Freedom, Koyu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi sizinle son alan turnuvasının en iyi oyuncusunu belirleyeceğiz. Elemeli olarak gideceğiz. Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
Quantum C E O.
C E O.
C E O.
C E O Simple.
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 Simple Rolex.
Bence Simple.
Simple bence de.
Simple Marso.
M V P olduğundan dolayı Marso bence.
Bence de Marso.
Marso Kalse.
Bence Marso.
Bence de Marso.
Marso Solkay.
Bence turnuvanın M V P'si Marso.
Bence şampiyon olan takımdan Solkay. Arkadaşlar, Sylas.